Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Mülk suresi 27. ayet-i kerime ile dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu aynı zamanda iki sayfayı bitirmiş olduk. Kur'an-ı Kerim'deki sıralamaya göre baktığımızda artık son yarım sayfadayız. 27, 28, 29 ve inşallah 30. son ayeti kerime ile Mülk suresini de tamamlamış olacağız. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Felemmâ. Burada mim var. Teşdid ma'al gunne ve meddi tabi'i. Ra, ra'evhu, ra hükmü ra kalın. Ra'evhu zamir kasr ile. Zülfeten si ihfa, si et meddi muttasıl. Vücü meddi tabi'i. Hüllezine, hülle derken teşdid bila gunne, lezine meddi tabi'i. Keferu hükmü ra kalın ve meddi tabi'i. Ve kîle meddi tabi'i. Ha meddi tabi'i. Zellezî teşdid bila gunne ve meddi tabi'i. Kuntum derken burada ihfa. Kuntum bi ihfayı şefevi yani dudak ihfası. Bihi zamir med ile tedde idgam misleyn bila gunne tedde'un ve meddi arız. Evet. Şimdi bu ayet-i kerimede muhtemel çıkabilecek veya sıkça yapılan hatalara bir bakalım. Felemme, mimi biraz tutuyoruz. Felemme değil mi? Ra'evhu, burası önemli. Re'evhu şeklinde ra'yı ince okumamız burada söz konusu değil. Ra kalındır. Fetha harekesi almış a sesi veriyoruz. Felemme ra'evhu. Acele etmeyeceğiz. Özellikle bu kelimede. Hem ra'dan hem eliften hem de uzatmayan zamirden dolayı ra'evhu değil. Neden? Zamirin makabli sakin olduğunda zamir uzatılmaz değil mi? Felemme ra'evhu zülfeten diye devam ediyoruz.
Zülfeten şeklinde bir okuma var. Yani keskin Z, buradaki keskin Z peltek olan Z ile karıştırılabiliyor. Dikkat edelim. Burada keskin olan Z vardır. Zülfeten, zülfeten. Bir de şu lam sakin ya, dilimizi hemen burada bırakmıyoruz. Bırakırsak zülü, zülüfeten, zülü, zülü lam sakindir. Zülfeten, zülfeten, siyet. T'ye çok fazla aşırı baskı uygulamayalım. Serttir, sakindir ama et şeklinde değil. Siyet normal, sakin haliyle okuyoruz. Devamında vücuhullezine, vücu önemli. Vav'da dudaklar önde. Bir de damme harekesi almış. Vücuhullezine. Ellezine kelimesi daha önceki derslerimizde de ifade ettik. Hiçbir zaman ellezine olarak gelmez. Yani bu ellezine kelimesi her yerde aynıdır. Ne demek? Yani buradaki peltek olan Z harfi değişmez demektir. Keskin olarak okunmaz. Dolayısıyla bunu böyle hafızamıza alalım, böyle kaydedelim, unutmayalım. Vücuhullezine, ellezine, innellezine veya illellezine. Oradaki bütün ellezineler aynıdır. Demek istediğimiz, yani vurgu yapmak istediğimiz nokta neresi? Peltek olan V harfidir. Devam edelim. Keferu, keferü şeklinde ra'yı ince okumuyoruz. Ra kalın, damme harekesi almış, u sesi verdik ve sadece bir elif miktarı uzattık. Keferu, keferu. Vekile, vekile değil. Ki, ki değil. Böyle bir harf yok. Vekile ve, vekile nohut tanesi kadar bir boşluk değil mi vav harfinde? Vekile, vekile şöyle değil. Vekile, ve, ve bu Türkçedeki V'dir. Vekile hâzellezî, vekile. Bu tamamen bize bağlı. Vav harfini olan alışkanlığımız, vav harfini tam olarak çıkarmamız bize bağlı. Nasıl? Sürekli olarak her yerde, yani nerede vav harfi gelirse orada unutmayacağız. Hemen aklımıza gelecek. Vav harfinde dudakların önde toplanması gerekiyor. Bunu biraz böyle tatbik ettikten sonra artık kendiliğinden, biz okurken kendiliğinden ne olacak? Dudaklar önde toplanacak inşallah. Ve kîle hâzellezî, yine ellezî kelimesindeki peltek olan Z harfine hâzâ, hakeza burada da bir peltek harf var. Z harfi burada da peltektir. Bu da değişmez mesela. Hâzâ şeklinde değil. Bu her zaman aynıdır. Hâzâ, hâzellezî, hâzâ, hâzâ değil mi?
Kuntum bihi. Burada ne var? İhfa-i şefevi var değil mi? Dudak ihfası. Kuntum bihi. Şimdi tahkik usulü okumalarda, yavaş okuduğumuz zamanlarda özellikle buraların hakkını iyi vermemiz gerekiyor. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Tabii burada bir dammeden kesreye bir geçiş var değil mi? B harfinde. Biz bu mimi B'ye katıyoruz burada. Nasıl? Kuntum bihi, kuntum bihi. Ne zaman dudaklar geri çekiliyor? Kuntum bihi şeklinde. Birazcık da ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Zamir uzatıyor. Dikkat edelim. Bunu bir elif miktarı, sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Fazla uzatmıyoruz. Uzatmadan da geçmiyoruz. Sadece bir elif. Bihi, bihi, kuntum bihi teddaun. Son kelimede aynı harfine dikkat ediyoruz. Teddaun şeklinde bir okuma doğru olmaz. Tedda'u, a, ayn harfidir. Damma harekesi almış. Teddaun, tedde, tette değil yani şu şeddeli dal harfini de T'ye dönüştürmeden evet, normal şeddeli yani bir harfin iki kere okutulması değil mi? İki kere okuyup hemen geçiyoruz. Tabii tutmuyoruz. Bila gunne demiştik. Ne demek? Gunnesiz bir şekilde şeddeleyerek okuyoruz. Tedde, tedde'un. Evet. Böylelikle bu ayet-i kerimeyi bitirdik. Hemen devam edelim. Bir sonraki yani 28. ayeti kerimeyle Mülk Suresi 28. ayeti kerimeyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kul kelimesinde bir hüküm yok. Era hükmü ra kalın. Ey tüm i mimin izharı yani izharı şefevi in e. Burada da izhar var. İzharı mutlak. Ehlekeni yallahu. Evet, burada ehlekeni yallahu derken lafzatullah'ın lamında teşdid bila gunne, meddi tabii, aynı zamanda lafzatullah kalın değil mi? Ve memme. Burada idgam me'al gunne, sakin nun mime uğradı. Ma'iye evra, şurada hükmü ra kalın. Rahimena meddi tabii. Femenyu yine sakin nun y'ye uğradı. İdgam ma'al gunne. Yuci meddi tabii. Rul hükmü ra kalın. Rul la mutarifin izharı. K meddi tabii. Firine hükmü ra ince, aynı zamanda meddi tabii. Min'a izharı mutlak ya da izhar da diyebiliriz. İzhar diyelim değil mi? Sakin nundan sonra izhar harflerinden ayn geldi. Ade meddi tabii. Bin e.
İzhar, elim ve son olarak meddi arız. Şimdi bakalım bu ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. Evet, kul kelimesinde herhangi bir hüküm yok demiştik değil mi?
Evet.
Kul demeyelim buna. Kul eraeytum kelimesinde ra'ya dikkat edeceğiz. Ereeytum değil, ra kalındır, a sesi verdik. Sadece ra'ya a sesi verip geçiyoruz. Eraeytum, araeytum değil, a. Burada a sesi çıkması gereken harf sadece ra'dır. Erae, erae, şu eytümü görmeyelim. Şu üç harfe bakalım. Elif, ra, yine elif burada hemze gelmiş değil mi? Erae, erae. Ra'yı burada kalın okuyamıyorsak önce sadece şu üçünü baz alalım. Sadece şu üçünü. Değil mi? Erae, erae. Burada bir sıkıntımız var değil mi? Ra'yı kalın okuyamıyoruz. Hep e çıkıyor. O zaman sadece şu üçüne odaklanalım. Ra'yı kalın okumak için önce diyelim ki erae, erae. Evet şimdi eraeytüm, kul eraeytüm. Heh, şimdi oldu.
Evet.
Bu şekilde de bir çalışma yapabiliriz. Diğer yerlerde de böyledir bu. Ra'nın kalın okunması gerektiği halde elimizde olmadan ince okuduğumuz bazı yerler vardır. Yine orada bu çalışmayı yapabiliriz. Kul eraeytum i. Şimdi burada önemli bir şey var, bir nokta var. Mim, sakin mimin izharı var demiştik değil mi? Eraeytümü, tümü değil. Dudaklar mimde tamamen kapanır. Cezm olduğu için sakin. Kul eraeytum i. Bu şekilde okuyacağız. Geçişimiz böyle olması gerekiyor. Burası da önemli. İn ehlekeniyallahu. Şöyle değil. İnehlekeniyallahu. Doğru okuyuş olmaz. İnehleke. İnehleke değil. İn ehleke. İşte izharın faydası.
Evet.
Kuralı tam gerçekleştirirsek o zaman ne olur? Burayı inehleke diye okumayız. Ha, izhar var. Ne demek? Nunun sükunluğunu, o cezim hakkını tamamen vermemiz gerekiyor. İn ehlekeniyallahu. İn eh. Şöyle değil. Kul eraeytum in ehlekeniyallahu değil. Kul eraeytum in ehlekeniyallahu şeklinde okuyalım inşallah. Devamında ve men ma'iye ve men ma'iye ve men ma'iye idi. Kuralımız gereği sakin nunu mime katıyoruz. Ne demiştik? İdgam me'al gunne. Birazcık da ne yapıyoruz? Gunne. Genizden gelen bir sesle birazcık tutuyoruz. Ve men ma'iye ve men ma'iye. Ma'iye değil ha. Ma'iye. Elif değil. Ayn. Ve men ma'iye ma'iye. Boğaz harfidir. Ayn. Dikkat edelim. Ev rahimene. Şimdi burada lam elif durağı var. Değil mi? Ne yapıyoruz burada? Geçeceğiz.
Durmayacağız. Şayet nefesimiz yetmezse duruyoruz. Ev rahimena dedik. Yetmedi nefesimiz, durabiliriz ama geriden almak şartıyla durabiliriz. Durduysak nefesimiz yetmediği için duruyoruz, değil mi? Akabinde ne yapıyoruz? Hemen geriden alıp ayet-i kerimeye devam ediyoruz. Şimdi burada iki tane husus var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bir, ra. İki, hemen ardından gelen ha harfi. Şöyle bir okuma var. Ev rahimena. Hatta nun da var. Uzatan nun bir elif miktarı. Ev rahimena değil. Ev rahimena. Nun ince bir harftir. Ev rahimena bir elif. Ev rahimena devamında femen yucirul kafirine. Femen yuciru kuralımız gereği ne yaptık? Sakin nundan sonra y geldi. Femen yu. Bir husus daha var. Dudaklar ne yapıyor? Dammede öne gidiyor. Femen yuciru, femen yuciru değil mi? Dikkat edelim, cimi bir elif miktarı da uzatıyoruz. Yuciru değil. Yuciru. Femen yucirul kafirine. Yine lam-ı tarifin izharı var demiştik burada. Hemen ne yapıyoruz? Geçmiyoruz. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Femen yucirul kafirine. Kafirine değil. Kef ince bir harftir. A sesi vermiyoruz. E, A arası bir sesle bir elif miktarı uzatıyoruz. Kafirine, kafirine değil. Kafirine. Ra'ya dikkat, incedir. Kesre harekesi almış. İ sesi direkt. İ. I, I arası değil. Ra kesreli olduğu zaman i sesiyle. Kafirine, i, kafirine. Min azabin elim. Min azabin elim. Bu da yaygın. Min azabin elim değil. İzharı tam yapıyoruz. Min azabin elim. Min azabin elim. Tane tane, yavaş yavaş, aheste aheste. Değil mi? Min azabin elim. Alim değil. Burada ayın yok. Önemli. Burada karıştırılabiliyor ayınla. Ayın azap kelimesindeki ayındır. Azabin. Şöyle bir okuma var. Min azabin elim. Yanlış. Min azabin elim doğru okuyuş. Olmaz. Min azabin elim. Dikkat edeceğiz. Burada ayın sadece azab kelimesinde.
Evet.
Ve ardından gelen Z harfine de dikkat edelim. Bu da keskin değil. Azabin değil. Azabin, min azabin, min azabin elim. Yavaş yavaş. Evet.
Böylelikle bu ayet-i kerime de bitti. 27, 28, 29. ayet-i kerimeyle devam edelim. Önce tecvid tahlillere bakalım. Kul kelimesinde bir hüküm yok. Verra. La mütarifin idgamı, aynı zamanda hükmü ra kalın. Rahmanu mimde meddi tabii, e meddi tabii, menna nunda teşdid ma'al gunne ve meddi tabii, bihi zamir med ile yani uzatarak ve aleyhi zamir kast ile uzatmadan tevekke idgam misleyin kefte idgam misleyin bila gunne tevekkelna nunda meddi tabii. Şimdi buraya kadar bir bakalım. Kul huver-rahmanu, kul huver-rahmanu değil. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman, Türkçe'de biz bunu Rahman olarak telaffuz ediyoruz. Ama Arapça'da kul huver-rahmanu, huver-rah, huver-rah değil mi? Evet. Dolayısıyla bunu Türkçedeki gibi kul huver-rahmanu değil, kul huver-rahmanu, kul huver-rahmanu. Ra'ya çok aşırı bir şekilde şedde uygulamıyoruz. Şöyle değil. Kul huverrah değil. Kul huver-rahmanu. Normal. Şedde. Kul huver-rahmanu. Âmennâ bihi. Âmennâ değil. A sesini burada vermiyoruz. Elif incedir. Âmennâ, âmennâ, âmennâ değil mi? Her yerde böyledir. Değişmez. Âmennâ değil. Âmennâ bihi ve aleyhi. Burası önemli. Bihi uzatıyor ve aleyhi uzatmıyor. Bunu böyle ezberleyelim. Bihi uzatır. Neden? Çünkü zamir burada med, gizli bir med vardır ve bir elif miktarı uzatıyoruz. Bihi, bihi ve aleyhi de uzatmıyoruz. Neden? Çünkü zamirin makabli sakindir. Zamir makabli sakin olduğunda uzatılmaz. Ve aleyhi, bihi ve aleyhi diye tam tersi bir uygulama, tam tersi bir okuyuş maalesef var. Dikkat edelim. Bihi, bihi ve aleyhi tevekkelna. Evet, devam edelim. Tevekkelna şeklinde nunu uzatırken a sesi vermiyoruz. Burada cim durağı var. Neydi cim durağı? Vakfı caiz. Durabiliriz de, geçebiliriz de. Ama durmak burada daha evladır. Dolayısıyla biz duruyoruz. Tevekkelna, baba dikkat. Teve. Teve değil, teve. Böyle değil. Türkçedeki ve değil. Tevekkelna, tevekkelna.
Değil mi? Şimdi evet. Lamla nuna dikkat. Önce lam çıkacak, ardından nun çıkacak. Tevekkelna. Bir elifte uzattık A sesi vermeden. Devam edelim. Feseta'lemune. Mimde meddi tabii. Menhu izhar. Huve fi meddi tabii. Dala meddi tabii. Limmu. Burada idgam ma'al gunne mübin ve meddi arız. B'yi uzatırken ayet-i kerimenin sonunda durduğumuz için meddi arız. Şimdi buraya bakalım hemen. Feseta'lemune ve seta'lemune değil. Bu da var. Yaygındır. Ve değil. Fe. Feseta'lemune ve se. Vav yok burada. F var. Feseta'lemune. Ayna dikkat. Feseta'lemune değil. Feseta'lemune doğru okuyuş olmaz. Feseta'lemune. Feseta'lemune yavaş yavaş görerek okuyoruz. Harfi görüyoruz. Harekeyi görüyoruz değil mi? İnceliği veya kalınlığı zaten ortadadır. Bellidir yani. Hangi harf kalın okunur, hangi harf ince okunur? Onların hepsi bellidir. فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ ف۪ي önemli. Men huve fi, men huve fi değil. Men huve izhar var demiştik. Men huve fi dalalin. Şimdi burada şu kelimede fi'yi uzatalım, unutmayalım, önemli. Fi, fi bir elif. Dalalin kelimesinde farklı okuyuşlar var. Yani şu dat harfiyle lam elif burada var değil mi? Özellikle şu dat harfi 3 vecihte okunabiliyor ki hiçbiri doğru olmaz. 1. Z şeklinde, keskin Z. Zelalin, bu değil. 2. Dalalin, dat. Da harfi yani. Dat demeyelim, d harfi. 3. Delalin, dal harfi de maalesef buraya bazen eklenebiliyor. O şekilde okunabiliyor. Dikkat edelim, bu dat harfidir. Dala, dala, feseta'lemune men huve fi dala. Da kalındır. A sesi verdik. Dalalimmu. Yine burada tenvinden sonra mim geldi. İdgam ma'al gunne ve ne yapıyoruz? Haliyle yavaş okumalarda özellikle yine bir geçişimiz olacak. Mim dammelidir. Dalalimmu. Dalalimmu şeklinde. Evet ve son olarak da mübin diyerek burada ayet-i kerimeyi bitiriyoruz. Şu nun çıkacak ama. Mübin. Mübin. Değil mi? Ve son ayet-i kerimeye geçiyoruz. İnşallah bu ayet-i kerimeyle de zaten Mülk suresini tamamlamış olacağız. Kul yine burada bir hüküm yok. Eraeytüm, era hükmü ra kalın. Eytüm i yine mimin izharı, yani izharı şefevi.
İn e. Yine izhar. Asbaha ma'u. Meddi muttasıl. Aynı zamanda burada bir kasır işareti var. Buna da dikkat ediyoruz. Asbaha ma'u meddi muttasıl. Kum ga. Mimin izharı yani izharı şefevi. Gavran fe. Burada ihfa var. Aynı zamanda hükmü ra kalın. Femen ye. Sakin nun y'ye uğradı. İdgam ma'al gunne. Ye ti meddi tabii. Kum bi. Sakin mim b'ye uğradı. İhfayı şefevi yani dudak ihfası. Bimai. Yine meddi muttasıl bir kelimede, aynı kelimede gelmişler. Bimaimme. Yine idgam ma'al gunne. Ma'in ve son kelimede de meddi arız. Şimdi bu ayet-i kerimede muhtemel çıkabilecek veya sıkça yapılan hatalara tekrar bakalım. Kul, kul değil, kul eraeytum. İki ayet-i kerime önce söylemiştik. Ra'ya dikkat ediyoruz. Eraeytum, ereeytum değil. Kul eraeytum. İn asbaha, in asbaha. Önemli. Şöyle değil. İn asbaha. İn asbaha dersek hareke vermiş oluruz nuna. Nun sakindir. İzharın önemi değil mi? İn asbaha, in asbaha değil. İn asbaha, in asbaha önemli. Sat kalın, ince. Şimdi sakin nundan sonra şurada kalın olarak sadece sat harfi var. Geçiş yapmayalım. İn asbaha demeyelim sakın. İn asbaha. Sattan sonra gelen harf incedir. Dolayısıyla dikkat edeceğiz. Şu hemzeyi de kalın okumayacağız. Asbaha değil. Asbaha. İn asbaha değil mi? Ma'ukum. Burada kasır var, uzatmıyoruz. Bizim kıraatimizde burası uzatılmaz. Dolayısıyla ma'ukum, ukum değil, ukum. Devamında bu medlere dikkat edelim. Ma'ukum. Gavran kelimesinde gavran şeklinde bir okuma var. Gavran değil, doğru okuyuş olmaz. Bu gayındır. Yani boğazımızı ne yapıyoruz? Boğaz harfidir. Yani boğazdan gelen bir harftir mahreç olarak. Dolayısıyla bunu gavran değil, ga. Hani ne demiştik? Gargara, gargara yaparak değil mi bu harfi çıkarıyorduk? Ga, gavran, gavran. Dikkat edelim, bu gavran değil. Ra harfi de kalındır. A sesi verdik. E değil. Gavran. Devamında femen ye'tikum. Femen ye'tikum. Burası önemli. Nunu y'ye kattık. Femen ye'tikum diye bir okuma var. Femen ye'tikum. Burası uzatıyor. Ye'tikum değil, ye'tikum. Görelim.
Ye'tikum. Ti. Evet, harfi metten Y var. Değil mi? Ha. Ne yapıyoruz burada? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Evet. Femen ye'tikum. Ye'tikum. Unutmayalım. Bimâ'in ma'in. Ve son olarak bima şeklinde A sesi mime vermiyoruz. Mim ince bir harftir. Dolayısıyla mime A sesi verilmez. Değil mi? Ha, şunu da ifade edelim. Biz bu sesi verdiğimizde, yani mime veya nuna veya ince harflerden herhangi birisine diyelim böyle bir hareke almış, fetha harekesi almış, EA arası bir ses, EA arası bir ses vermemiz gerekirken A verdik. Mana bozulur mu? Bozulmaz. Ama bizim kıraatimizde usul, tecvid kurallarına baktığımızda, harfin mahrecine baktığımızda, daha doğrusu okuduğumuz usule baktığımızda ince harfler EA arası bir sesle okunması gerekir. Böyle bakmak lazım yani. Bima in değil, bima çok e de değil ama şu da değil. Bime in, bime e değil. Bima de değil. Ne a ne tam e. E a. Bima, bima im ma'in. Son olarak aynı dikkat ediyoruz. Me'in, ma'in, me'in değil. Ma'i, ma'i aynıdır bu. Ma'in. O yüzden bakmamız lazım. Bu kulaktan dolmayla olmuyor. Bizzat bakıp görmemiz lazım. Ha, burada ayın varmış. Bak elif yokmuş. Birinden böyle işitirsek ne olur? Böyle ezberlersek.
Evet.
Dolayısıyla bunu hem yanlış olur hem de düzeltmesi de zor olur. Yani zamanımızı da alabilir. O yüzden direkt kaynağından bakıyoruz. Ma'in, bima'in, ma'in, ma'in ve böylelikle Mülk suresini de tamamlamış olduk. 27, 28, 29 ve 30. ayet-i kerimeleri icra ettik. Şimdi bu ayet-i kerimeleri talimli bir şekilde okuyarak dersimizi tamamlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنتُم بِهِ تَدَّعُونَ.
قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَهْلَكَنِيَ اللّٰهُ وَمَنْ مَعِيَ أَوْ رَحِمَنَا فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. Sadakallahul azim.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mubina.